Şimdi e, dua var. Fakat ne dua ne bir istek, bir talep. Meşru arzu ve isteklerimizi Rabbimize sunmak. Yalvarış, yalvarış ve yakarış. Peki bir insan hangi isteği meşru ama hangi arzusu, hangi talebi varsa onu ne yapabilir? Kendince, kendi dili döndüğünce Rabbine arz edebilir mi? Edebilir. Bunda bir sorun yok. Etmelidir de. Peki illa bunu şu dua, bu dua. Fakat şimdi bu duanın isimleriyle birlikte Hazreti Peygamber'den bize intikal etmiş. Tamam mı? Mesur dua var mı sorusuna hayır. Ne karınca duası var, ne çevirgel duası var, ne döngel duası var, ne şu dua ne dua. Böyle dualar yok. Bu insanların kendince, yani ondan sonra ne yaptıkları, e, ürettikleri şeyler. Yani hatta mesela Hazreti Süleyman'ın döneminde karıncaların yapmış olduğu duaları söylerler ama bu dua şu değildir. Yani e, gerçekten e, ne diyeyim sahih rivayetlerle bize intikal etmiş dualar değildir. Ama o duanın, karınca duasının olduğunu söyleyen duaya baktığımızdan okunmayacak, yapılmayacak bir dua da değildir. Yani her ne kadar e, geliş şekli bize sorunlu ise de, sahih ve sağlam kaynaklarla ise bile duanın içeriğine baktığımızda da sakıncalı bir dua değil, yapılabilir yani.